Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben editleri çalıyor muyum? Editleri nasıl yapıyorum? Size onu göstereceğim. Yalnız birazcık ses gelebilir çünkü yani vızır vızır araba park yer. Mesela arkadaşlar yeni projeye basıyoruz. Bakın. Kullanacağımız şeyleri seçiyoruz. Fotoğraflar mı? Yalnız Osimhen geldi. <laughs> Fotoğraflar seçelim. Edit yapmak için. Mesela ekleye basıyoruz. İstersek kolaj yapabilirdik ama kolaj yapmayacağım. İşte bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Dümdüz şey bu. Şimdi bunları şöyle şöyle bu böyle, şunu birazcık kısaltıyoruz. Ah. Şöyle kalsın bu. Bu böyle. Sen de şöyle. Bu da böyle arkadaşlar. Kalsın. Şimdilik böyle bir şey sadece. Şimdi bunu güzelleştireceğiz. Geçişler var. Yapıyoruz. Buradan geçişler arasında hepsi çok güzel. Pro olmayanlar dışında. Pro'ları kullanamıyorum çünkü. Işıklı efektlere gelelim. Işıklı. Bu güzel. Hepsine flash koyalım. Işık evet. Ay. Işığa gelelim. Yine flash. Şurada da flash koyalım. Nerede ya? Heh.
Şimdi buradan bunu seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey koymaya gerek yok. Şu anlık böyle. Bakın. Şu anlık böyle. Şimdi buradan sese geliyoruz. Seslerden aylıka. Evet, aylıka. Buradan bir şey seçiyoruz. Herhangi bir ses. Mesela ne seçelim? Bunu seçelim. Şimdi biraz düzenleyelim. Ay. Yanlış yaptık. Silelim. Arkadaşlar böyle alıyoruz. Yine aylıka basıyoruz. Alıyoruz sesimizi. Ses çıkar. Ses çıkartılıyor. Geri alalım şuraya kadar. Şimdilik böyle.
Abrakadabra aram para. Dubai Nusret Steakhouse biftek. Bravo lan adama, helal olsun yapana.
Arka ses de var ama şu an şeyde olduğum için çok güzel gözükmüyor ses.
Selam söyle baba.
Şimdi arkadaşlar buradan şu anlık böyle. Buradan şeye geliyoruz. Efektlere. Video efekti. Video efektinden ne seçelim? Burası.
Abrakadabra aram para. Dubai.
Bu güzel değil. Bakıyoruz arkadaşlar. Işık efektli. Arıza güzel olur. Nasıl?
Abrakadabra aram para.
Bu güzel arkadaşlar. Seçtik. Şu anlık böyle arkadaşlar.
Abrakadabra aram para. Dubai Nusret Steakhouse biftek.
Nerede nereye?
Bravo lan adama, helal olsun yapana. Selam söyle babana.
Şimdi arkadaşlar şimdi ekliyoruz. Metin. Metin. Önce şöyle adımızı yazalım. Stiller. Efektler.
Ay. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi de böyle. Yok, yanlış yaptık. Arkadaşlar. Bir saniye, nereden de o? Takip değil, çoğalt değil, çoklu seçim. Her arkadaşlar bunu boş verelim. Çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şu anlık böyle.
Abrakadabra aram para. Dubai, Nusret, Steakhouse, biftek. Bravo lan adama, helal olsun yapana. Selam söyle baba.
Oraya yazıyı nasıl ekliyorduk? Ön boya. Boyalarını ben her zaman TikTok'taki boyalarını getiriyorum. Çünkü yoksa sığmıyor.
Abrakadabra aram para. Dubai, Nusret, Steakhouse.
Arkadaşlar şimdi metin sesi. Burası değil arkadaşlar. Buraydı. Buradan sanırım. Yüklensin.
Abrakadabra aram para. Dubai, Nusret, Steakhouse, biftek. Bravo lan adama. Abrakadabra aram para. Dubai, Nusret, Steakhouse, biftek. Bravo lan adama.
Bir saniye arkadaşlar. Şuraya geri almamız lazım.
Abrakadabra aram para.
Arkadaşlar şimdi otomatik şarkı sözleri oluştur. Bulduk sonunda.
Sanırım doğru yaptık arkadaşlar.
Abrakadabra.
Yok, yanlış. Neyse arkadaşlar, bunu boş verelim. Bunu yapmayacağız. Bindirme. Gerek yok bindirmeye şu anlık. Yazılar. Dil Türkçe. Şunu yapalım. Bulduk sonunda. Oluştur.
Abrakadabra, aram para. Dubai, Nusret, Steakhouse, biftek. Bravo lan.
Ama doğru düzgün oluşturamıyor arkadaşlar bir türlü bu.
Abrakadabra, aram para. Dubai, Nusret, Steakhouse, biftek.
Arkadaşlar bakın.
Bravo lan adama.
Yanlış yapıyoruz.
Helal olsun yapana.
Yanlış yaptığım oluşturalım.
Selam söyle.
Neredeyse bitti şu anlık. Evet arkadaşlar, şu anlık editimiz bitti. Ben editleri çalmıyorum gördüğünüz gibi.
Babana.
Kendim yapıyorum. Dış aktaralım. Bu bir kolay editti arkadaşlar yani.
Abrakadabra, aram para. Dubai, Nusret, Steakhouse, biftek.
Bundan sonraki diğer bir editleri 2 günde falan.
Bravo lan adama. Helal olsun yapana. Selam söyle babana.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.